Twitch'ten bossların yeni videosu gelmiş. Dün. E let's go. Biliyorsunuz ki Twitch Funny Moments videosu bütün yayıncıların her zaman cebinde bulunması gereken bir video türüdür arkadaşlar. Ben kara kalbim ayna olsan yine bakmam sana. Değmem değmem nazar olsan, nazar olsan bile
Kamera sağ üst kamera hocam.
Wait a minute.
Kamera biraz şişko gösteriyor sanki.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün
Zaten şişko kameradan değil ya, bir şey bakalım.
Tam var ya şu olacaktı. Ultiyi attım, birini aldım. Diğeri orada duruyor. Zıpladım, önüne geldim. Boğazım tuttum. Bak şuradaki mıngalı var ya, mıngalı aşağı çektim. O yaparken diğerinin yanındaki de tak.
Ana kodumun çocuğu ya.
Böyle koydum. Bir tane de şöyle koydum. O zaten düştü, öbürüne de arkeo.
Sen ne yaşıyorsun harbiden ya?
Oha! Cyber bunu yapalım lan. Cyber.
Nasıl yapalım o çocuğu, hangimiz uçabiliyor?
Balkona.
Ahmet Çelebi'yim ben amına koyayım ya.
Bal-
Abi ben bu yaşıma kadar hiçbir kızla öpüşmedim, hatta bir kızla göz göze gelsem bile sikim kalkıyor.
El ele tutuşsam zevk suyu akıyor, bu ne sikimdirik bir hayat, nasıl aşacağım bu durumu akya.
Hala işaretimde. üç üç yedim müta.
Hayatsızlar sizi ya. Hayatsızlar ya.
Bu ne lan? Hani tekti oğlum?
Ben bir Katolik olarak en yakın e, aktif Katolik kilisesi Ankara'da üç yüz kilometre uzakta, her pazar gezmeye kiliseye gidebiliyorum. Chat'in yarısı din değiştirdi <laughs> şimdi, bunu niye söyledin ki? Gitti. Ah, kaybettik. Anasını satayım.
Işık tutma bana, bana ışık tutma. Buradayım ben, buradayım, bana ışık. Ya senin ecdadını sikeyim, bana kodumun ereği. Bana ışık tutma diyorum, ışık ışık tutma tutma.
Gel bir tane öpeyim.
Hayır. At,
Atın bakalım beyler, atın zarları. At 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 at.
At at
Ama parti bu ha.
At.
Neyle atıyorsun?
Bak dokuz geliyor.
T K T.
Benim, bu arada bir şey anlatacağım.
Biraz daha anlat. Yok hikaye?
Benim iki, ben ilk iki bin dört yılında e, bilgisayar aldım. Ben dörde gidiyordum iki bin dörtte.
Ya Soner Bey
Ne?
Biri tarafından <laughs> seslendiriliyor gibi değil mi ya?
Ben ilk iki bin dört yılında e, bilgisayar aldım. Ben dörde gidiyordum iki bin dörtte. E, ilk bilgisayarımın markası Escort'tu. Yemin ediyorum sıfır şaka. Kasada hani mesaj da var, gülen yüz. Görüyor musun kasa? Hani sevgili tadında.
Oha lan, bu kasayı ben de hatırlıyorum.
Gülseniz o**lar. <laughs> Bence güzel şakaydı. A**ınıza koyayım. Ben Stream Deck'ten basacağım. Kimse gülmedi ya.
Seda aç mısın? O zaman fazla
Deseye yaramıyor diye koparım.
Kanka. Esra'cığım öyle şeyler söyle. Az siktir Esra, şu an konuştun zannettim. Ben de diyorum komik olan ne var?
Stream Deck'ten basacağım. Kimse gülmedi ya.
Seda aç mısın? O zaman fazla
Deseye yaramıyor diye koparım.
Kanka. Esra'cığım öyle şeyler söylemiyoruz ya biz.
Bu hale Ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bu kız da hiçbir şey söylemiyor söylemiyor. Bir anda girip böyle bombayı bırakıp çıkıyor.
Kimsiniz siz? Andorin.
Ananın mı falan. <laughs> Nasıl bir giriş lan bu?
Ya neye geldin?
Pencere kırıldı, pencere kırıldı.
Oğlum gel kaldıralım şunları çabuk. Nerede Medik var mı Medik?
Oo, selamun aleyküm.
Medik var mı?
Çağrı yaratık geldi.
Ananı s**eyim, ne oldu amına?
Tamam oynayacağım oynayacağım. Oynayacağım Devor. Tamam. Benim de canım çekti oğlum, artık herkes oynuyor. O kadar çok oynanıyor ki.
Kanka.
Oynayacağım. Tamam, kaç kişi oynanıyor? Dört kişi mi? Dört kişi mi?
Dört kişi.
Tamam.
Dört.
O zaman Çaça'yı aldım. İlkan'ı aldım. Velo bu oyunu hayatta oynamaz. Ömer'in P C yok. Mert.
Oynayabilirim bu arada.
Mert. Mert İlkan. Mert İlkan. Velo oynar mısın, oynamaz mısın?
Kanka bir canım çekti benim de bu kadar
Allah aşkına Yasin abi.
Harbiden Bir
Edebileceğim
Yasin abi
şey söyleyeceğim.
Kanka.
Yasin'in bu arada net olması lazım.
olur, Ne olur al onu Yasin abi.
Yasin,
Yasin, Yasin abi altına sıçar.
inanılmaz Sakin kalıyor ya.
Evet, Evet, evet.
Kopuyorum.
Beyler vallahi burası çok korkunç. Yani bu oyunu oynamasak mı?
Yasin lazım.
Yani Efe yayındasın tamam ama yani G T F'ya mı geçsek? Bilemedim.
Bir anda geliyor şey diyor ya. Biz orada çatışmaktan bitmişiz. Beyler buldum hard diski. <laughs> Bak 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 chatte gülüyor bir de. <laughs> Koptum gereksiz.
Lan su içmedim, kapağı ağzımla çıkarttım şeyden.
İlk kan atıldım Yasin abi geliyor.
Ben niye gösteriyorum ki, kameram yok. Bak diyorum ki aynısını yapıyorum. Benim kameram yok. Su döküldü anası sikim, peçete nerede? Benim rankımı da senin ananı sikerim. Oğlum bunlar yemin ederim bana deli gibi oynuyor bak. Adres ver.
Arkadaşlar. Efendim. Bırak harici her şeyi tadarım. Ben de, ben de tadarım, her şeyi yerim. Her şeyi yerim. Taş, taşak yedim mesela. Taşak yedim. Yarak yemedim. Taşak.
Bok yemem herhalde ya. Öyle büyük bir yorum. Büyük konuştum, evet, farkındayım.
Kokoreç asla asla.
Bok yemez mi herhalde? Bu arada Krauniç, merhabalar. Leyla'dan sonra projesi olarak sizden bir ricada bulunmak için yazıyoruz. Öncelikle kısaca kendimizi tanıtalım. Leyla'dan sonra projesi tamamen tıp fakültesi öğrencilerinden oluşan kronik hastalıkları olan çocukların iyileşmesine manevi katkı sağlayarak birer dileklerini yerine getirmeyi amaçlayan bir öğrenci hareketidir. Aktif olarak elli üç tıp fakültesinde çocuk servislerinde minik eğlenceli ziyaretler yapıyor ve miniklerimizin birer dileklerini gerçekleştirmeye çalışıyoruz gibi bir şey var herhalde sonunda, tam yarım gelmiş. Sizden ricamız projemizin daha çok insana ulaşmasına destek olursanız bizleri ve miniklerimizi çok mutlu edersiniz. İyilikle kalın. Instagram adresimiz et leyla'dan sonra. Arkadaşlar et leyla'dan sonra Instagram adresine giderek böyle tatlı, güzel bir organizasyona takip ederek, yani paylaşarak destekte bulunabilirsiniz. Bu arada korona bittikten sonra ben de sizle birlikte hani manevi katkı sağlamak için böyle beni de izleyen YouTube'dan, Twitch'ten bilen bir dostumuz varsa hani biliyor olsun ki hani gördüğünde manevi bir katkı sağlayabilmek için söylüyorum. Öyle bir dostumuz varsa ben de sizle birlikte ziyaret etmek isterim bu arada. Çok mutlu oldum. Yani benim de duyurmama imkan sağladığınız için çok güzel bir proje.
Korona bitmez not stonks.
Devam.
Taşak yedim. O, ta tabii oğlum. Kalk yerim. Kalk. Her türlü yerim. Bayılırım.
Adamın yaptığını yapacaksın şimdi sen de.
Hmm. Derde girdi şu anda. Full dert.
Abi. Geçmiyor mu?
Geçmiyor galiba.
Ne oluyor abi delirdi.
Güzel kudurtmuş adamı bu arada, bir daha izleyeceğim.
Adamın yaptığını yapacaksın şimdi sen de.
Hmm. Derde girdi şu anda. Full dert.
Abi. Geçmiyor mu?
Geçmiyor galiba.
Ne oluyor? Abi delirdi.
Aynen kanks.
Kaptan, kaptan, ne yaptın kaptan?
Şinasi. Şinasi'm hoş geldin. Şinasi'nin şeyi yok mu lan V I P'i? Oğlum Şinasi senin nick'in de çok zor ya. Şinasi üç yüz bir. Tamam, becerdim galiba.
Bomba dostum yolda.
Dolduruyorum. Arkadaşlar artık Efe istifa yazmayın ya. Valla. Geçen sefer yazdığınızda harbiden çok üzüldüm. Sanki bir an böyle takımda ben de bir şey, bir rol üstlenmişim gibi hissettim yani.
Senin gibi arabanın. Nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Böyle geliyor bir de. Böyle geliyor bak.
Yükseliyor bak nasıl yükseliyor. Allah'ım ne olur Allah'ım.
Dursana oğlum dur.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu nabız ölçer gerçekten Ferit'in nabzı mı?
Gerçek gerçek evet.
Siktir.
Kanka En sonki yayında baktığımda şey dedi.
Vallahi.
Doğru çalışmıyor dedi, çıkarttı.
Yok,
Hangi alet o, nasıl ölçülüyor?
Bilmiyorum, böyle kemer gibi bir şey takıyorsun beline galiba.
Ya koy Apple Watch tak göster işte yayında arada.
<laughs> Salak bu çocuk ya. Bir akıllı sensin Apkeli.
Banyonun yerini göster bir de bana. Yok
Nasıl yok ya?
Kanka s**tim böyle oyunu gerçekten ya.
Ben kaçtım.
Ne oğlum?
Adamı yedi.
Devuç yedi gerçek hayatta.
Oğlum bu sesler ne ya?
Ne oluyor? Aa bana yardım bana.
Aldım keçi.
Ne oluyor?
Ne oluyor oğlum? Bu nasıl bir oyun ya?
Oynamak istiyor musun Efe?
Gerek, bu, bu Devor değil ki.
Ben daha çok Kanka. Bu iblis galiba.
Oo.
Bu Devor mu?
Hı hı.
Devor değil bu.
Devor Devor.
Değil oğlum, Devor hiç buna benzemiyordu diğer çocuklar oynarken.
Devor,
Devor, Devor, Devor.
Devor, Devor, Devor.
<laughs> Chat'e bakıyor herkes. Ha, Devor, Devor.
Devor.
İblis oynayalım o zaman diyor.
Birinizi kaldırın, birinizi kaldırın.
Ya sanki her an arkadan böyle parıltı efektiyle beraber Murat Övünç gelecek. Günaydın, günaydın. Aşkla, huzurla, mutlulukla, sağlıkla hepimiz için çok güzel bir gün olsun diyecekmiş gibi geliyor.
Kendinize de iyi bakın, özetle. Çağrı ne oldu? Kalkamıyor amına koyayım. Oğlum sen iyi misin?
Piklemeseniz abi, piklemesene.
Ne oluyor lan?
Under Heaven, Under Heaven.
Aniden ayağa kalkmışımdır.
Onların canını istiyorum, sizin değil.
Adam kaç yaşında adam ama.
Ne oldu orada?
Soyunup niye geldin yanıma?
Efe gör artık oyunu kameralı oynayın. Şimdi tam oraya gelecektim ben de. Emre ile bu yapacağımız Big Brother yayınını Discord üzerinden abartılı el hareketleriyle <laughs> anlatıyormuşum.
Ayarlarız onu, ayarlarız.
Hareketlere bakın.
Emre ile yapacağımız bu.
Çocuk iyice bozdu.
Hala gülüyor mu?
Kafayı yedim.
Hala gülüyor ya.
Of. Emre ile yapacağımız bu e, Big Brother yayınını şeyle yapacağız ya. E, Discord üzerinden Emre'nin kamerasını <laughs> aktarıp yapacağım ya.
<laughs> Evet. Tamam Efe, Devour'u da öyle yaparsın.
Hocam?
O sistemi o şekilde çözmüş olacağım. Dolayısıyla Devour'u da öyle <laughs> oynayabileceğim.
Tamam.
Tamam.
Delidir ha.
Chat'te, chat'te random görünce gülesim geliyor benim. Şey olamıyorum bir türlü. Heh.
Ortam.
Adam sikiyorlar, adam sikiyorlar.
Kedi, kedinin kıllarının hepsi kasaya girdi diye şu an ne oldu biliyor musunuz? Mikrofonla kasa yan yana oldu. How? I feel good. Na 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 na. Oldu böyle atlar mı? Korktum. Au! Oğlum ne yapar lan? Yürü git yürü.
Güzel. Mesela bak kanka ne oldu biliyor musun?
Camdaki ninja.
Shrek geldi. Shrek'in sikme skill'i var. Niye bilmiyorum. Tutup zınk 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 geçiriyorsun bildiğin Shrek'ken. Ve admin geldi Shrek'i spam noktasında spam fuck yapıyor diye. E, havada tutup admin'i sikti sunucunun önünde adam.
Hakkıyla mı aldı? Yani takımda Hakkı diye biri yoktu ama. İnşallah hakkıyla da oynadığı zaman olur. Ceyda Kasabalı yapınca beğeniyorsunuz ha diye gülüyorsunuz ama. Ben yapınca öf pöf bilmem ne. Lan siz nankörsünüz, siz cancıksınız.
Ha sen miydin? Gözüm koptu.
Çözüyor, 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 çözüyor.
Yemin ederim hasta ya.
Bu da sıyırmış ya. Bu da sıyırmış.
Bırak bırak. Bro bro yapma yapma. Tamam sal gelsin.
Bırak Allah'ından bulsun.
Bırak Allah'ından bulsun. Boş ver ya.
Son otuz saniye.
Kendi vuracak diye adamı salmıyor.
Aynen Ferit abi.
Aynen öyle. <laughs> Allah çözmüşsünüz beni ha. Koyduklarım sizi.
Oyda. Niye amımıza koydun abi şimdi, ne güzel oyun oynuyorduk.
Yine oynayalım oğlum. Koyduk da ne oldu? Sanki oynatmıyor muyuz?
Ekran kartını soruyorsun değil mi G P U'yu?
Evet.
Oha yüzde elli diyor. Lan video izliyorum, ne yüzde ellisi? R T X iki bin yetmiş var. Bu çocuğu kim benden mining kasıyor? Sikerim o bitcoinlerini götüne sokarım senin. Amına kodumu doğurdu. Ne yaptınız beni cracklediniz mi? Ne yaptınız?
Bu arada ben harbiden giyeyim.